Merhaba, sizin için derlediğimiz kaynakların e, özünü çıkardığımız bu sohbete hoş geldiniz. Bugün Jack London ve onun en çarpıcı eserlerinden birini şey mercek altına alıyoruz. Bu analizi bizim için yapan bir uzmanımız var yanımızda.
E, merhaba, ben Hasan Özkan Yıldız. Evet, Jack London ve eserleri üzerine epey çalıştım. Bu incelemelerimden çıkardığım bazı kilit noktaları bugün sizinle paylaşmak için e, buradayım. Özellikle London'ın hem çok kişisel hem de e, güçlü bir toplumsal eleştiri barındıran bir eserine odaklanacağız.
Harika bir başlangıç. O zaman hemen konuya girelim diyorum. London'ın bu hani sıkça yarı otobiyografik olduğu söylenen eserini yazma motivasyonu neydi acaba? Kendi hayatından yola çıktığı açık gibi duruyor ama e, bu ne kadar doğrudan bir anlatım, ne kadarı kurgu?
Bu evet, gerçekten de eserin en ilgi çekici katmanlarından biri. Şey, London'ın kendi yazar olma mücadelesi, o korkunç yoksulluktan kurtulma azmi, e, gece gündüz demeden kendine eğitme çabası. Biliyorsunuz günde bin kelime yazma disiplini var, yayın evlerinden gelen red cevapları falan. E, bunların hepsi karakterin yolculuğunda yankılanıyor. Yani kendi gençliğindeki maceralar, denizcilikten altın arayıcılığına uzanan o deneyimler. Karakterin başlangıçtaki hamlığına ve sonraki dönüşümüne bir zemin hazırlıyor tabii.
Anladım. Yani deneyimleri temel almış ama birebir kendi hikayesi değil diyebilir miyiz o zaman? Peki asıl amacı neydi bu eserle? Sadece kendi mücadelesini mi anlatmak?
Kesinlikle birebir değil, işte London'ın özellikle altını çizdiği nokta tam da bu. Bu eser hani basit bir başarı hikayesi ya da otobiyografi olmaktan çok öte. Aslında aşırı bireyciliğin ve e, kontrolsüz sınıf atlama hırsının tehlikelerine dair derin bir eleştiri. Kendisi sosyalist bir düşünürdü biliyorsunuz ve karakterinin Nietzsche ve Herbert Spencer gibi e, bireyci filozoflardan etkilenerek ulaştığı noktanın trajedisini göstermek istemiş. Hatta eserin bu yüzden sıkça yanlış anlaşıldığını, karakterin bir tür sosyalist kahraman sanıldığını filan söyleyip üzülmüş.
Aa, ilginç.
Evet, karakterin vardığı nokta London'ın kendi politik duruşuyla aslında taban tabana zıt. Kendi mücadelesini alıp kendi ideolojisi üzerinden bir eleştiriye dönüştürmesi, işte burası çok çarpıcı bence.
Bu gerçekten ilginç bir çelişki ve esere bayağı bir derinlik katıyor dediğiniz gibi. Peki bu içsel ve toplumsal mücadeleyi anlatan eseri Jack London'ın daha çok bilinen hani Vahşetin Çağrısı veya Beyaz Diş gibi doğa ve macera odaklı çalışmalarıyla nasıl bir teraziye koyabiliriz? Tematik olarak nerede ayrışıyorlar bunlar?
Orada çok temel bir ayrışma var aslında. Vahşetin Çağrısı ve Beyaz Diş daha çok vahşi doğanın acımasız yasalarını, ilkel içgüdüleri ve fiziksel hayatta kalma mücadelesini anlatır. Hem de hayvan karakterler üzerinden. Orada öne çıkan şey çevreye adaptasyon. Yani bayağı Darwinci bir mücadele ve dönüşüm hikayesi.
Buck ve Beyaz Diş'in hikayeleri dışsal bir savaşın, doğaya uyumun hikayeleri.
Hmm.
Ama işte odağımızdaki bu eser tamamen farklı bir düzlemde. Mücadele burada daha çok içsel, psikolojik ve toplumsal. Karakterin savaşı, bilgiye ulaşmak, ait olmadığı bir sosyal sınıfta, burjuvazi diyebileceğimiz, o çevrede kabul görmek, e, sanatsal kimliğini bulmak ve tüm bu süreçte yaşadığı o derin yabancılaşma üzerine kurulu. Fiziksel macera yerini çok daha sancılı olabilen entelektüel ve ruhsal bir yolculuğa bırakıyor. Toplumsal eleştiri, özellikle sınıf çatışması ve entelektüel kibir eleştirisi çok daha belirgin burada.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani biri dışsal, diğeri daha içsel bir savaş alanı sunuyor diyebiliriz kabaca. Peki London bu eseri yazarken kimlerden beslendi ve bu eserle kimleri etkiledi? Yani edebiyat tarihindeki mirası nedir bu bağlamda?
Beslendiği kaynaklar arasında az önce de dediğim gibi karakterin düşünsel yolculuğunda da izlerini gördüğümüz Herbert Spencer ve Nietzsche gibi düşünürler var tabii. Ee, genel olarak Darwin'in evrim teorisi ve dönemin Marksist akımları da London'ın düşünce dünyasını şekillendiren önemli unsurlar.
Evet.
Etkilediklerine gelince, London'ın o çiğ gerçekçiliği yani toplumsal sorunları cesurca ele alışı ve bireyin mücadelesini süslemeden anlatması kendinden sonraki birçok yazarı derinden etkiledi. Özellikle Amerikan edebiyatında Ernest Hemingway, John Steinbeck hatta Jack Kerouac gibi isimler üzerinde belirgin izleri var. London'ın hem o popüler macera öğelerini hem de ciddi toplumsal eleştiriyi bir araya getirebilmesi, yani edebiyatın sadece elit bir zümreye ait olmadığını, geniş kitlelere de hitap ederken derinlikli olabileceğini göstermesi açısından çok önemli bir miras bıraktı bence.
Çok net. Özetle bu eser hem London'ın kişisel yolculuğunun yansımalarını taşıyor hem de bireycilik ve sınıf atlama gibi kavramlara dair e, güçlü bir toplumsal eleştiri sunuyor. Kendi deneyimlerinden yola çıksa da evrensel ve zamansız temalara ulaşıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Belki de şey, bu sohbetin sonunda üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakmak yerinde olur. Ne dersiniz?
Tabii, lütfen.
London'ın karakteri aracılığıyla çizdiği bu tablo, yani bireyin kendini gerçekleştirme çabasında karşılaştığı o toplumsal duvarlar, ait olamama hissi, entelektüel arayışın getirdiği o keskin yabancılaşma, acaba ne kadarı o döneme aitti, ne kadarı bugün sizin kendi hayatınızda, etrafınızda hala yankılanıyor? Bu da size bir düşünce egzersizi olsun bakalım.
Çok yerinde bir soru oldu bu. Bu derinlemesine analiz ve paylaştığınız değerli bilgiler için gerçekten çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.